Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Ben iki bin yirmi iki L G S öğrencisiydim. Ve bugün sizlere L G S'ye hazırlanırken kullandığım matematik kaynaklarını kolaydan zora, iyisiyle kötüsüyle anlatmaya çalışacağım. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Matematik. İlk kitabımız TUDEM Yayın Evi'nin Kazanım Odaklı Matematik Soru Bankası. Bu kitap adından da anlaşılabileceği üzere kazanım soruları içeriyor. Yani teorik soruları içeriyor. Kitapta her test iki sayfa olacak şekilde planlanmış. Ve testler başlamadan tam testin adının yanında zorluk seviyesi belirtiliyor. Ayrıca her testte bir adet tikli soru bulunuyor. Bu tikli soru ya testin en zor sorusu oluyor ya da taktik öğretilebilecek bir sorusu oluyor. Ve bu tikli sorular diğer normal sorular gibi direkt cevap verilip geçmiyor. Tikli sorunun yanına tik atılıyor ve ardından aşağıda ayrıntılı bir çözümü veriliyor. Ve ünitenin sonunda da bir veya iki adet kazanım pekiştirme testi bulunuyor. Soruları genel anlamda kısa, yani kendinizi geliştirmek için kullanabilirsiniz. Öneri, önerebileceğim bir kitaptır. İkinci kitabımız Karekök Yayınları L G S Matematik Soru Bankası. Bu kitabımız da önceki kitabımız gibi kazanım odaklı bir soru bankası. Fakat bu kitabın farklı bir ayrıcılığı var. Diğer kitabımızda ünite sonu testleri kazanım pekiştirmeydi. Yani daha kolaydı. Ama bu kitabımızın ünite sonundaki testleri tamamen yeni nesil sorulardan oluşuyor. Gördüğünüz gibi L G S'ye çok yakın tarzda bir sorular. Yani bu kitap sizi temelden orta seviyeye çıkartıyor diyebilirim. Sıradaki kitabımız konu anlatımlı bir kitap. Yani Zeka Küpü Yayınları konuları kolaylaştıran matematik seti. Bu kitabımız föy föy ilerliyor. Gördüğünüz gibi kopartabiliyoruz. Kitabımız yeni müfredata uyumlu, konu anlatımlı bir kitaptır. Önce konuyu kazanım kazanım püf noktaları ile öğretiyor. Ardından çözümlü örnek sorularıyla sizi konuya alıştırıyor ve sonrasında kazanım, sonra da sadece yeni nesil soru içeren bölüm değerlendirme testi sizi karşılıyor. Arkasından da hangi konu ise o konunun bu zamana kadar L G S'de çıkmış soruları yer alıyor. Göstereyim. Normal sorular, sonra pekiştirme testleri, ardından bölüm değerlendirme yani yeni nesil sorular ve sonra da L G S'ye, L G S'de bugüne kadar çıkmış sorular. Yani güzel bir kitap. Sizi gerçekten geliştiriyor diyebilirim. İçinde her seviyeye uygun test var, konu anlatımı var. Yani herkesin anlayabileceği bir dilden anlatılmış. Gerçekten. Ve sıradaki kitabımız Fi Yayınları Konu Anlatımlı ve Etkinlik Hadi Soru Bankası. Bu kitapta her seviyeye uygun alıştırma ve sorular vardır. Zaten kitabımızın sloganı şudur. Hadi, hazırlık, alıştırma, değerlendirme, ilerleme. Yani bir konuyu önce kazanım kazanım anlatır. Kazanımları yani konu anlatımları burada kitabın köşelerinde olur. Ortasında işte bolca etkinlik olur. Ardından konu anlatımlarından sonra sizi bolca etkinlik yaptırır dediğim gibi.
Ardından sizi sıkmadan sizi geliştirebilecek birkaç tane kazanım testi bulunur. Bu kazanım testleri bitince de içinde sadece yeni nesil içeren L G S'ye birebir uyumlu sorular sizi karşılar. İlerleme testleri yani. Böylece o konuyu tamamen halletmiş olursunuz. Ayrıca piyasada pek değeri bilinmese de L G S'de ve örnek sorular arasında çoğu soruyu tutturmuştur Fil Yayınları. Gördüğünüz gibi konuyu anlatıyor. Bolca etkinlik yaptırıyor. Bolca. Ardından kazanım soruları, sonra da yeni nesil sorular. Bu kitap bana L G S'ye hazırlanmamda çok yardımcı oldu. Yani almanızı kesinlikle öneririm. Beşinci kitabımız MUBA Yayınları Mutlak Başarı Fasikül Artı Soru Bankası L G S Matematik Kaynağı. Bu kitap da az önce gösterdiğim kitap gibi föy föy ilerler. Gördüğünüz gibi. Bir dakika. Kopartabilirim ve yanına direkt böyle taşıyabilirim. Önce konuyu diğer kitaplarımız gibi sizi sıkmadan anlatır. Sonra bu kitapta çok etkinlik görmedim ben açıkçası. Yani daha çok test üzerinden, kazanım soruları üzerinden ilerliyor. Konuyu anlatıyor. Size böyle can kurtaran bilgi adında püf noktalar veriyor. Kazanım soruları karşınıza çıkıyor. Ardından tüm konuyu size öğrettikten sonra Gold Test, Platin Test adında yeni nesil sorular sizi karşılıyor. Şöyle göstereyim. Platin Test. En sonunda ise sizi tamamen yeni nesil sorular karşılıyor. Şöyle gösterebilirim. L G S'ye birebir sorulardır. İçinde hatta L G S soruları da vardır. Yani açıkçası bolca kaliteli soru vardır içinde. Cevap anahtarı da föyün arka kısmındadır. Altıncı kitabımız Model Yayınları Turbo Matematik Soru Bankası. Bu kitapta söyleyebileceğim çok şey yok. Bana göre kolay ve orta sorular içeriyor. Konunun sonunda da L G S yerine testleri vardır. Şöyle gösterebilirsem, evet. Ünite tarama testi adında uzun L G S ayarında testleri vardır. Yani dediğim gibi pek bir şey söyleyemem. Kolay ve orta sorular birleşiktir. Bana göre güzel bir kaynaktır. Sıradaki kitabımız Ankara Yayınları Güçlendiren Matematik Soru Bankası. Bu kitabımızda da testler kazanım kazanım ayrılmıştır. Ve en başta da hangi kazanıma göre ise o kazanım yazılmıştır. En başta kazanım soruları yani kolay soruları vardır. Ardından da o konuyla alakalı L G S ayarına yeni sorular bulunmaktadır. Ve bu kitabımızda L G S'de bolca soru tutturmuştur.
Ve sıradaki kitabımız Kafa Dengi Yayınları Matematik Kafası Matematik Soru Bankası. Bu kitabımızın amacı sizi temel seviyeye alıp ilerlemiş bir şekilde uğurlamaktır. Kitabımızda her kazanıma özgü bir test bulunmaktadır. Ve hangi kazanıma özgü ise o kazanım testin başlamadan önce en yüksek yerinde belirtilir. Kitabımız üç aşamadan oluşur. Öğreten testler, geliştiren testler ve empatik testler. Bu üç aşamada anladığınız üzere öğreten testler kazanım soruları, geliştiren testler orta sorular ve empatik testler zor sorulardır. Göstereyim. Bu kitabımızda öğreten ve geliştiren testler kazanım kazanımdır. Fakat empatik testlerimiz karma testlerdir. Ve ayrıca tam ünite sonlarında ise sizi bir adet sarmal deneme sınavı bekler. Yani nasıl söyleyeyim? Birinci ünitemizde sekizinci sınıfın çarpanlar, katlar ve üslü ifadeler var. Bu çarpanlar, katlar ve üslü ifadeleri bitirince size bir adet sarmal deneme sınavı veriyor. Ve burada da kapsadığı üniteleri söylüyor. Yani gerçekten L G S'ye hitap eden bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Ve bunu da kesinlikle almanızı öneririm. Bir sonraki kitabımız Nartes Yayınları Mavi Seri Matematik Soru Bankası. Bu kitaba ne kolay diyebilirim ne de zor diyebilirim. Tam orta sorular vardır içinde. Yani şöyle bir örnek vereyim. Kazanım sorularını çözdünüz. Artık size basit geliyorlar. Fakat kendinizi yeni nesile de hazır hissetmiyorsunuz. İşte o zaman çözeceğiniz kaynak kesinlikle budur. Soruları uzun sorusu da vardır, kısa sorusu da vardır. Gördüğünüz üzere uzun sorusu da var, kısa sorusu da var. Ama kısa soruları da gerçekten işlem gerektiren tam L G S matematik ayarında sorular oluyor. Yani zaten Nartes kalitesi diyebileceğim pek bir şey yok. Gerçekten güzel bir kaynak, almanızı öneririm. Sıradaki kitabımız Tonguç Yayınları sekizinci sınıf L G S Matematik Soru, Soru Bankası. Evet, soru değil, Soru Bankası. Bu kitabımız zoru sevenlere özel üretilmiş. Yani şöyle diyeyim. Gerçekten derece öğrencilerinin kullanması gereken bir kaynak. Sol tarafında kısa sorular, fakat kısa olmasına göre kolay olmayan sorular, yine zor sorular. Sağ tarafında ise tamamen L G S'lik uzun sorular oluyor. Şöyle göstereyim. Sol kısa, sağ uzun. Ama kısa diye gerçekten bir daha belirtmek istiyorum. Kolay sorular olmuyor. Ve şöyle bir test çözüyorsunuz. Test bitiyor. Ardından dijital soruları var. Tonguç'un T A S uygulaması var biliyorsunuz. Her test bittikten sonra kitap aktivasyonunuzu eğer aktive ettiyseniz ardından artı iki tane dijital soru çözüyorsunuz. O yüzden gerçekten kaliteli ve derece öğrencileri için öğretilmiş bir kaynak.
Sıradaki kitabımız Fi Yayınları Wi-Fi Matematik Soru Bankası. Bu kitabımız yeni nesile hazır olmayanlar için gerçekten çok ideal bir kaynaktır. Çünkü size üç tane kademe veriyor. Ama Kafe Dengi Soru Bankamızdan farklı. Çünkü neden? Bu kitabımız size yeni nesile yavaş yavaş hazırlıyor. A soruları yani kolay sorular. B soruları yani orta sorular. C soruları ise gerçekten zor, L G S matematik için üretilmiş sorular. Şöyle göstereyim. A soruları genelde kısa kısa sorular oluyor. B soruları ise yani uzun, kısa, karışık oluyor. Fakat C sorularımız uzun da olmasına rağmen, kısa da olmasına rağmen gerçekten zor sorular oluyor. Bu kitabı da kesinlikle almanızı öneririm. Bir sonraki kaynağımız Nitelik Yayınları Süper sekiz Matematik Soru Bankası. Bu kitabımız da yine kolay değildir. Orta ve zor sorular birleşiktir. Gördüğünüz gibi. Kısa sorusu da vardır, uzun sorusu da vardır. Böyle. Ve dikkatinizi çektiyse ipuçlu soruları da oluyor. Bu ipuçlu soruları eğer soru gerçekten zorsa ve anlaması karmaşıksa size ipucunun sayısına göre e, açıklama yapıyor. Ve kitabımızın cevap anahtarı normal kitaplar, kitaplar gibi kitabın en sonunda değil. Konu sonunda o konunun cevap anahtarı veriliyor. Gerçekten güzel bir kaynak. Orta ve zor sorular içeriyor dediğim gibi. Kısa uzun sorular yine birleşik. Gerçekten güzel bir kaynak. Sıradaki kitabımız neredeyse L G S'de birebir soru tutturmuş Narses Yayınları Kırmızı Seri Altın Sorular Matematik Soru Bankası. Bu kitabımız beş kısımdan oluşuyor. İlk kısmımız grafik okuma ve yorumlama testleri. Bir, yani gel adından anlaşılabileceği üzere tablo soruları ve grafik soruları oluyor. Çoğunlukla veri analizi bilmeniz gerekiyor burada. Yani tablo soruları anlatıl-, anlatılabilecek pek bir şey yok. Ardından tanımsal kazanım testleri geliyor. Burada konuların kazanımları ayrı ayrı alınmış ve yani kitaba göre kolay sorulara çevrilmiş. Gördüğünüz gibi her konunun kazanım kazanım testleri bulunuyor. Ardından kazanım testlerinden sonra çoklu kazanım testleri geliyor. Bu çoklu kazanım testlerinde belli bir konu üzerine gidilmemiş. Yani e, bir sorusu işte A konusuysa diğer sorusu altındaki soru B konusu oluyor. Yani tam L G S gibi soruları dağıtmışlar. Çünkü L G S'de bir konudan üç soru çıkıyorsa bu üç soru da alt alta gelmiyor. Biri birinci sayfada oluyor, biri üçüncü sayfada oluyor, biri son soru oluyor. Yani bunu bilemiyoruz. O yüzden tam L G S'ye alıştırmak için bir dağıtma sistemi yapmışlar. Ondan sonra sayısal mantık ve muhakeme testleri geliyor. Burada çoğu zaman bir konu gerekmiyor. Çünkü yukarıda size veriyor. Daha çok çarpanlar, katlar ve üslü ifadeler e, alınarak yazılmış.
Burada mantık yürütmeniz gerekiyor adından da anlaşılabileceği üzere. Ve son kısmımız yeni nesil üst düzey sorular. Burada da yine belli bir konu üzerine gidilmemiş. İşte bu A konusu ise bu B konusu oluyor. Ama gerçekten L G S ayarında zor soruları olan kısım yeni nesil üst düzey sorular kısmı. Gerçekten bu kitabı almanızı kesinlikle öneririm. Çok e, güzel, zor, yani derece öğrenciler için birebir bir kaynak. Çok güzel bir kaynak yani. Bu kadar. Bir sonraki kaynağımız Fi Yayınları Full Plus Soru Bankası. Bu kitabımızda da konular föy föy ayrılmıştır. Gördüğünüz gibi konu konu ayrılmış. Bu kitabımızda hiç zor, yani kolay ve orta soru yok. Gerçekten hepsi yeni nesil ve L G S yönelik sorular. Her föyde toplam otuz beş elli arası soru oluyor. Böyle görüyorsunuz. Yani kısa uzun diye bir şey diyemem. Kısa soruları da soruluyor. Uzun soruları da soruluyor. O yüzden bir şey fark etmiyor. Ama gerçekten güzel ve L G S'ye çok yakın bir soru bankası. Bunu da öneririm. Sıradaki kitabımız Berkay Yayıncılık Nirvana sekizinci sınıf L G S Matematik Soru Bankası. Bu kitabımız da yine yeni sorulardan oluşuyor. Yani orta ve yeni nesil diyebilirim. Gerçekten L G S'ye yakın sorular. Böyle. İçinde geçmiş yılların L G S soruları bulunuyor. En sonunda da iki tane genel denemesi bekliyor sizi. Nirvana'nın iki tane genel denemesi. Yani bu kitap hakkında da pek konuşabileceğim bir şey yok. Güzel bir kitap. İki tane, evet, genel deneme. Güzel ve bence L G S uyumlu bir soru bankası. Sıradaki kitabımız Newton Yayınları All Star L G S Matematik Soru Bankası. Bu kitabımızda tamamı yeni nesil beceri temelli sorulardan oluşuyor. Gördüğünüz gibi uzun ve kısa soruları oluyor. Böyle. Pek söyleyebileceğim bir husus yok bu konu hakkında. Çünkü sadece testleri var ve zor soruları var. Yani anlatabileceğim bir özelliği yok. Fakat bazı soruları gerçekten mükemmel oluyor. Bazı soruları ise yani ben kendimce kasıntı ve saçma buluyorum. Çünkü mantıksız sorular oluyor. Ama genel olarak baktığımda içinde gerçekten L G S'ye çok yakın sorular bulunuyor. Gördüğünüz gibi böyle. Ve içinde öyle bilindik, alışıldık soru tarzları da yok. İçinde birden farklı, hatta bazen hiç görmediğimiz soru tarzları oluyor. O yüzden yani gerçekten güzel bir kaynak. L G S için almanızı önerir miyim? Öneririm.
Sıradaki kitabımız Okyanus Yayınları Okyanus Master L G S Matematik Soru Bankası. Bu kitabı illaki duymuşsunuzdur. Zor ve kaliteli bir kaynaktır. Soruları uzun veya kısa diyemem. Çünkü uzun soruları, kısa soruları gerçekten boldur. Uzun soru da boldur, kısa soru da boldur. Genel olarak zor ve çok zor sorulardan oluşur. Soruları kalitelidir. Ama bazı sorularında yani her kitap olabileceği gibi mantık hataları vardır. Ama genel olarak yani piyasada abartıldığını söyleyebilirim. Ama gerçekten hak eden bir kaynak. Zor gördüğünüz gibi. Yani gerçekten L G S'ye birebir uyumlu bir kaynak gösterseniz işte o ya Okyanus Master olurdu ya da bir sonraki gösterebileceğim bir kaynak olurdu. L G S için birebir uyumlu önerebileceğim diğer kaynak da bu. Fenomen Yayınları Fenomen B Matematik Soru Bankası. Fakat şuna dikkat etmenizi öneririm. Bu Fenomen Matematik A ve B olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bizim kitabımız B kitabı. A kitabı zor, A kitabı kolaydır, kazanımdır. B kitabı ise zor sorulardan oluşur. Bu kitabımızın soruları zor, çok zor ve çok çok zordur. Hedefi derece olanlara önerebileceğim bir kaynaktır. Soruları zordur fakat zor olması için soruları yazarken hani, hani saçmalanmamıştır, mantık hataları yapılmamıştır. Yani kaliteli ve zor bir kaynaktır. Böyle gösterebileceğim gibi. Tam L G S ile uyumlu soruları vardır. Hem kelime olarak kısa, görsel, yani tamamen ya birebir uyumlu. Gerçekten hani hedefi derece olanlara kesinlikle almalılar. Yani önceki kitapları boş verelim ama hedefi derece olanlar için vazgeçilmez bir kaynaktır bence. Ve sıra geldi son kaynağımıza. Fenomen Yayınları Geometri Tabanlı L G S Matematik Soru Bankası. Bu kitabımız da yine derece yapmak isteyenler için uygun bir kaynaktır. İçinde bolca soru vardır ve bazı soruları gerçekten zor olduğu için fön yani fenomen özel notlar adında ipuçları vardır. Bu da konunun başında size bir sayfa veya iki sayfa olarak gösterilir. Böyle. Mesela size bir fön sorusu bulayım. Ha, bakın. Fön ikiye bakınız diyor. Gerçekten zor bir soruydu. Ve fön ikiye bakınca size gerçekten soruyu kolaylaştıracak bir ipucu veriyor. Yani bir taktik veriyor diyebilirim. Yani bu kitabımızda gerçekten kaliteli sorular vardır, bolca soru vardır. Fakat bazı konularında az soru vardır. Çünkü yazılabilecek az soru tipi vardır. Bazı konularda da bol bol soru vardır. Çünkü yazılabilirdir. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu. İçinde birbirini tekrarlayan soru yoktur. Hepsi size ayrı bir bilinç katar. Bu kitapla ilgili söyleyebileceğim şeyler de bu kadar.
Evet arkadaşlar, benim söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Elimden geldiğince sizlere L G S döneminde benim de kullanmış olduğum kaynakları anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, gelecek videolar için de haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın.